Hello, Heavenly Bodies beşinci bölüme hepiniz hoş geldiniz. Serinin sonlarına yaklaşırken videoya geçmeden önce sizlerden bir sonraki video için oyun önerileri bekliyorum. beşinci bölüme gelirsek, benim gerçek dünyada asla ve asla başaramadığım bir şeyi yaptık, bir de bitki yetiştirdik.
Uzayda da bahçe yapmak istemeyiz.
Mineral ezdik ve gübre elde ettik.
Oo.
Ben bir tık siyahı öldürmeye çalışmış olabilirim. Nezime? Çamaşır makinesine attığımız kıyafetleri nasıl hissettiğini de öğrenmiş olduk. <laughs> Kısacası bizce çok keyifli bir bölüm oldu. Bölüm hoşunuza giderse beğenmeyi ve devamını izlemek için de abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Hello.
Şimdi o güneş zımbırtılarını sadece dışarıdan mı açacağız?
Şurada bir tane kol var, o açacak. Aa, fener var.
Fener mi var?
Evet.
Nerede?
Burada.
Aa. Kafamla açtım ama neyse.
Güneş girmesi lazım.
Bak.
Aa, orada bir sıkıntı var. Çıkıp onu düzeltmemiz lazım muhtemelen. Bir şey sıkışmış oraya.
Tamam, o zaman sarı kablo bulmamız lazım.
Uzay çöp. Şurada vardır ya. Siyah hallediyor.
Sen çıkmak istedin, emin misin?
Evet. Yay, Spacewalk yapacağım. Galiba ilk Spacewalk'um değil mi bu benim?
Evet galiba.
Ya, anteni saymazsak.
Niye anteni saymıyoruz? Dur lan, ilk değil.
Ya, anten zaten kafesin içindeydim ama neredeyse orada.
Kendi bağladın mı?
Atmıştım, hatırladım. Evet.
İyi. Orayı nasıl yapacaksın? Peki orayı yapmak için bir şey alman gerekmiyor muydu yanına?
Sanmıyorum, biliyor musun? Burada benim tutunmam için yer bile yapmışlar. Oradan çıkacak bir şeye benzemiyor bu arada.
Hmm.
Çöpü çıkardım, açabilirsin. Ben sıkışmadan şuradan çıkayım. Çöpü uzaya atayım, içeri getireyim mi? Uzaya at.
Uzaya at oğlum. Uzay çöplerini bundan sonra Türk bir firma alıyormuş zaten. Bırak yurdumuz para kazansın.
Aa.
Ya başvurmuşlar, bilmiyorum muhabbetine tam olarak.
Bu ip acaba ne kadar gidiyor? İstemsizce deneyebilirim hani şu an. Ha, okey. Çok güzel. Kapağı da kapattık mı? Çok güzel. Aa, ip sıkıştı.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Kapanmadı.
Tamam, bir şey olmaz.
Ben bu kapağı açarsam ne olur?
Bir şey olma.
Olur. Hah.
Ben güneşi açtım.
Ellerine sağlık. Ben de kapağı kapattım.
Yay.
Wow, çok güzel gözüküyor.
Evet. Buzlar eriyor.
Aa, bak demek lazer atmaya gerek yokmuş.
Evet. Ama atabilirdik de.
Evet ama gerek yokmuş.
Daha kısa bir çözüm olurdu.
Emin değilim.
Bir de neydi? Bir de bitkileri mi toparlayacak mıydık? Temizleyecek miydik? Bir şey yapacaktık. Aha.
Aa, ne yapıyor bitkileri? Aa, bacağım.
Bacağın, ay senin bacağına.
Aa, sıkıştı.
Hep aynısı oluyor. Bacağına dikkat et.
Heh, heh.
Geçen sefer de bacağın değil miydi senin?
Komple vücudum sıkışmıştı geçen.
Bak, bitkiyi tutuyorum.
Ee, kapanacak mısın güzel kardeşim?
Hi, çekiyorum ve atıyorum.
Ben bir kamerayı çevirebilir miyim?
Evet. Oha. Bu kadar ters olmasını beklemiyordum.
Wow. Bak, tamam. Çevirebilirsin kameranı. Sen şimdi bitkileri mi atıyoruz?
Evet öyle diyordu. Bitkiler bunlar bozulmuş diyordu.
Ama bazıları iyi durumda gözüküyor.
Hayır, bütün bitkiler on bir tane var diyordu. Zaten on bir tane anca çıkacak, ben sana söyleyeyim.
Hmm. Tutup çekince geliyor mu direkt?
Evet. Ama başka yere tutunup biraz sert çek, kafanı kullanman gerekebiliyor.
Tamam. Anladım. Bitkileri atabileceğimiz bir yer var mı yoksa? Oo, oo, oo.
Vallahi bilmiyorum. Ben direkt saldım ortaya. Aa, collectible var dışarıda.
Tamam, bunu da söktük.
Ben bu taraftakilerin hepsini söktüm. Şimdi neydi? Burada bir tane su kaynağı var. Su vereyim mi bunlara?
Şu an ama şey çekmeden sulamayalım ya.
Mineraller bu tarafta mıydı?
Muhtemelen. Böyleyken. Hiya! O kürek. Tamam, buraya gelecek. Önce getirmemiz lazım.
Burada ne var?
Oo, kırmızı büyük buton.
Burada ne var?
Bu neymiş?
Bilmiyorum.
Gübre bak, onu oraya yerleştireceksin, göstermiş.
Yapayım mı?
Ya yap yap.
Ben bu dolaba girmeye çalışıyorum galiba.
Girme girme.
Amacım o değil zaten. Hayır. Gübre gitti.
Nereye?
Attım.
Nereye?
Uzağa.
Şeyin içinde.
Hayır attım.
Nereye attın?
Uzağa.
Nasıl uzağa?
Elimden kaçtı.
Bak.
Senin var ya. Part... Gel lan buraya.
İçimden bir ses. Bu minerali alacağız diyor. Buraya atacağız diyor. Şuraya işte.
Dur. Sen o minerali oraya koy. Ben kırmızı büyük butona basacağım. Sen...
Ben içerideyken yap.
Aa. Beni niye içeri ittin?
Ne?
Beni içeri ittin.
Bu ne? Tamam, bas bakayım. Ha, şimdi basma.
Bir daha basayım gelsin buraya.
Dur, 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 dur. Heh.
Ters oldu bu, dur. Galiba bozduk.
Dur, bekle.
Heh. Hayır.
Oo. Ay, bahçeye kadar gider o şimdi.
Ah, ezeyim mi kafanı?
Hayır.
Of, ezer de ha.
Ya sen benden ne istiyorsun ya?
Şey istemiyorum. Soru sordum sadece.
Aa, beni öldürmeye çalışıyorsun.
Hayır.
Mineral nereye gitti?
Gübre de orada bir yerde. <laughs> Bulursan atsana. Ha, bak gübreyi gördüm.
Gördüm.
Ha, minerali de gördüm. Geleyim mi sana doğru biraz?
Ee, birazcık yaklaşsan çok makbule geçer ya. Tamam, o bende, gübre sende.
Niye gübre bende?
Gönder bana, ben buradan içeri fırlatayım. Tamam, bozma. Tamam.
Gerçekten uzay böyle bir yer mi acaba ya?
Muhtemelen. Tamam, bunu boşalttım, orada kalsın o.
Hı. Bak onu tam onun ağzına koyman lazım.
Dur, deniyorum. Açma.
Vallahi isteyerek açmadım. Yemin ederim isteyerek açmadım. Vallahi isteyerek açmadım.
Kapat.
Bak.
Kapat. Bas.
Heh.
Of. Bir dakika, ben onları toplayacağım.
Dur bir dakika, bir daha yapalım. Merak ettim, bir daha.
Toplamamız lazım onları.
Olmaz. Bir daha olmuyormuş zaten.
Bir açalım.
Kafan onun içindeyken yapma bence. <laughs>
Galiba biri buna basılı tutacak, emin değilim. Ha yok.
Heh.
He.
Dur onu bir daha basmam lazım benim oradan çekilsin diye. Hayır, hayır.
Uzayda elektrik süpürgesi.
Çekil oradan. Geri geliyor.
Tamam tamam, kalsın orada.
Dyson mıdır sence?
Bence Dyson'dır, biliyor musun?
Kesin Dyson.
Kaliteli gözüküyor. Ha gayret.
Nezi mi? Yok. İsteyerek yapmıyorum.
Yeminle şu an hayatım güvende değil.
Ama senin o yaptıkların buradan çıkıyor.
Nereden?
Bu taraftan. Dur.
Belki ona programlanmıştır.
Aha. Ama o içerideki düğmeye nasıl basacağız?
İh.
Ben şuna basacağım.
İçeride basmak için emin misin?
Sadece içeride düğmesi var. Bir şey olmadı bu. Ah. Hayır. <laughs>
Hayır.
Hayır.
<laughs>
Hayır.
Minerallendiniz.
Aa, diğerlerini de gönder bari.
Deniyorum.
<laughs> Başım dönüyor.
İyi misin? <laughs> Şşş.
Ah.
İyi misin?
Ah. Çok eğlenceliydi bir daha. Gel gel gel.
Hayır hayır gel gel hayır hayır hayır.
Hayır kafam gir.
Girdim. Girdim.
Tutun.
Nereye?
Kenarlara.
Oy. Oha. <laughs>
<laughs> Ne olur bir daha çarpma. <laughs> Başım dönüyor. Peki diğerlerini yapmayacağız mı şimdi?
Bence gerek yok.
Minerali al, dünyayı inince satarız. Bunu cebimize takacakmışız.
Bir saniye. Şunu açtın mı?
Hayır. Vay. Ben bunu aldım.
Al. Yanına tak onu. Yey, bahçe sulayacağım. Oy.
Gözünü seveyim şöyle yaptım ya.
Oo. Ben birden sen başla. Ben hortumu çözeyim.
Birden mi başlayalım diyorsun?
Kafana göre. Eject mi? Aa, çöpleri buraya atıyormuşuz.
Hmm. Şöyle yaptım.
Hortum nerede? Ops.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey
Burada oksijen yazıyor. O iki. Hortuma dolandım. Heh.
yok.
Ha gayret. Biz çözdük ha bu işi.
Değil mi ya?
Değil mi? Şu an gidip I S S'e başvuracağım. Diyeceğim ki ben tecrübeliyim.
Ben bunların hepsini yaptım zaten.
Ee, sulayamıyorum.
Suyu açtın mı?
Hayır.
O yüzden olabilir mi?
Oh. İh.
Ben çok iyi gidiyorum bu arada. Oho, ben sekize geldim bile.
İh. Ben de burada tulumba basıyorum. Yay. Suluyorum. Ama uzayda hortum mantıklı değilmiş.
Evet. Orada bir hata var işte ufak.
Bu da tamam. Bu da tamam. Aa, hemen açtılar.
Yay.
Whee. O değil de iyiymiş.
Hı. Ne? Ya.
Çiçekler çok güzel.
Evet. Ben şu anda bir şeye sıkıştığım için cebelleşiyorum da.
<laughs> O niye? Heh, tamam, bu da tamam.
Peki biz niye sadece bir tane mineral yaptık? Diğerlerini de bilmiyorduk.
Ya yetiyormuş bir mineral ya da doğrusunu yaptık. Belki deneye deneye yapacaktık.
Ama kırmızı en baştaydı.
Demek ki oymuş. Aa, seni ittirebiliyorum suyla.
İttirme. İttir bakayım. Dalga geçiyordum tabii ki de, ittir bakayım. Dur. Heh. Aa evet.
Yıkanalım.
Aa, ucu koptu. Açık kaldı.
<laughs> Kapatayım mı?
Onyo. Tuttum tuttum. Tutamadım. Tuttum.
Şimdi oksijeni açacağız.
Bak şurada kırmızı bir buton var.
Tam elimin altında mı?
Buton. Hayır hayır o, o şey. Uzay boşluğuna atıyor koyduğun şeyi.
Eject. Heh, tamam.
Eject. Şu. Şu. Bak bu.
Çalıştır.
İh.
Dur.
Yay!
<laughs> Ha, okey olmuş.
Oksijenimiz var artık.
Yay! Ay, çok güzel oldu.
Uzayda da bahçe yapmadık demeyiz zaten.
Keşke tamamını yapsaymışım. Çok güzel duruyorlar.
Okey.
Okey. Basitti.
Basitleşti mi oyun, biz mi iyileştik?
Bence oyun basitleşti. <laughs> Çünkü ben çok da iyileşmiş gibi hissetmiyorum. Ama sen bugün sabah içtiğim benim papatya çayları işime yaradı.
Açayım telefonu.
Aç.
Aa, sen cidden bak şey işe yaradı sende. Yay.
Ooh.
Oha, bayağı hızlı.
Damn.
Nice.
Nice.